Selam YouTube, bugün Uncharted'da kaldığımız yerden devam ediyoruz. Uzun zamandır oynamıyordum. Yani ben uzun zamandır oynamıyordum. <laughs> Editler arada arada gelecek ama. Yani keyifli olduğunu düşünüyorum. Bilmiyorum.
Kumsaldan çıkmalıyım.
Bakalım en son hatırladım. Şeyde kalmıştık.
Sam!
Gemi kaza yapmıştı.
Sam duyuyor musun?
Duyuyorum.
Belki kıyıdan uzaktadır.
Böyle bu nasıl ya? Ben nereye gideceğim lan? Yani animasyon geldiğine göre doğru yerden gidiyorum diye düşünüyorum.
Sam!
İşsiz Muhammed günde on saat oynadığı için bitirmiş şey yani Uncharted'ı.
Harbi mi?
Evet. Yağmur efekti çok iğrenç lan. Harbi çok iğrenç. Yani bunu gram becerememişler. Gram.
Sam!
Baksana abicim şu efektlere. Oğlum bizim sen nereye gitti?
Ya sen ne yapıyorsun?
Ah Tanrı'ya şükür ikmal kutumuz. Hadi Allah. Elbette. Hepsi gitmiş.
Sen nereye gittin lan?
İyi işaret olabilir. Belki Sam almıştır.
Abicim çık buradan. Çık buradan. Oyun efektleri mi çok iğrenç oldu? Bana mı öyle geliyor? Ben
İyi tarafından bakalım. Kaybedecek bir şeyim kalmadı. Canım dışında.
Hayatım var. Birbirine.
Kendimle konuşuyorum. İşte bu deliliğin belirtisi.
Ya bu karakter de iyice şey oldu ha, hantallaştı.
Tamam. Sorun yok. Aa, siktir. Zorla hadi. Zorlaman gerek.
Buradan mı çıkacağım? Bu sene. Oha. Ya abicim kayla bana mı çarptın ya? Şaka gibi.
Aa, ne biçim yer burası?
Heh.
Aa, lanet olsun. Aa.
Abi karakter mal ha. Mal atla şuraya. Hadi. Lan tutun lan. Sağ olasın ya. Abicim yemin ediyorum. Aleykümselam bu arada. Ben ona yakınım zaten lan. Daha ne kadar yaklaşayım?
Çık artık ya. Ne ne naz yaptın, çıkma bakçım var ya.
Devam etmeliyim, devam etmeliyim.
Tam sen adam. Hadi. Geç sağa. Hadi. Abicim ben nereye gideceğim? Ben bir gram ayıkmadım ha. Çok zor. Yavaş yavaş gidiyor zaten. Sinirim bozuldu. Oha. Oha sen ne yazıyorsun lan? Kick bile sansür atmış yazdığı şey.
Muhammed.
Kürek Muhammed. O onun ben var ya. Tam eşek o. İzliyordur şu an. Ama bizim karakter bayılmış. Niye eşek dedim Muhammed, beni de izliyorsan bana info verdiğin için. Evet. Ne oldu lan? Biz bir gün burada kaldık mı? Yağmur falan durmuş. Kara karakter kurumuş yani. <laughs>
Çatı mı gördün, ona mı şey yaptın?
He, chat'i gördüm.
S. I.
Birine diyor öbürüne diyor bak hele.
S. Parvis Magna. S.
Aha o sen mi lan bizim? Ayıbın yolu kayıp.
Hadi. Neredesin? Lanet olsun.
Oğlum o Sam'in orada ne işi var? Biz aynı teknedeydik yani onun oraya gitme imkanı.
Şu ürpertici dağa ulaşmam gerekiyor.
Ha, sonunda karakter... Yok, karakter yine eşek hala.
Olduğun yerde kal sen. Yanına geliyorum.
Buradan gidelim kardeş, güvenli yoldan. Ee, parkur beni var deli ediyor bazen. Lan ne oluyor, dur. Sakin ol.
Pencere yuvarlanmış kapağını bulmuş.
He. Ama karakter koluna bak. Hocam karakterin koluna ne oldu? Çarpıldı ha. Bak hele. Güzel güzel ha. Tamam şimdi düzeldi karakter.
Kara diyor ki karakter ne çar- çarpılmış Musa gibi.
Ama şeyi göremiyorum ya. Onun normal haline, orijinal haline.
Neyi? Neyi?
O sansür etse.
Anlamadım ha.
Sansür atıyor ya.
Evet. Yo o yayın kısıtlanmış kelime yazıyordur büyük ihtimal.
Ama diyorum göremiyorum ben. Silen kelimeleri.
Yani yoksa silinmez.
Pekala. Yukarı gidiyoruz.
Hadi abicim.
Ah, siktir. Ah!
Gebereceğiz ha. Bir düşseydik bok yemiştik.
<laughs> Aşağı. Aşağı doğru. Aşağı doğru bayağı yol var.
Madem oraya baktığım için boş boş kullanımı
Abicim buradan nereye çıkabiliriz? Atla şuraya, şuraya atla. Hadi şuraya atla. Özürlü bak bak şuraya atlayacağım bak. İnme aşağı mal. İnme bak. Aha şuraya atlayacağım bak. Ya ben niye öyle yapıyorum? Şuradan gideceğiz lan galiba. Heh. Hadi. Hadi. Keşke sen de bize doğru gelse. Aha gemiler var lan. Bunlar hala burada mı?
Rafe. Ah kahretsin. Arkanı kolla sen.
Tipe baksana.
Olacaktır.
Onların da hoşuna gitti, hiçbir şey demiyor burası.
He.
Vay be.
Bak Nihat nasıl konuşuyor? Böyle adam beyefendi gibi Musa'nın hayvan gibi konuşmasına bak.
Şimdi nereye?
Ne davar olmuşsa.
He ya. İşte abi ya.
He, Musa kıskanıyor zaten. Abicim ben nereden gideceğim? Bu niye bu kadar çok yol var lan burada? Normalde bu oyun böyle bir şey yapmazdı. Ha, birine birine hiç şeyler yapmamışlar. Sorun ya da.
Senin.
Aha, hazine buldum.
Bilgisayardan giriyormuş.
Selam.
Ne buldum? Denizci dürbünü.
Bana bu Nvidia'nın falan oluyor ya.
Bu ne?
Ha, merhaba. Buradan geçen birini gördün mü? Uzun, sırık gibi. Korsan hazinesi bulmakla kafayı bozmuş biri.
Uzun sırık gibi. Bunu da al, not, not et burada.
Kötü şans ha.
Notu var lan adamın. Okuyak hele. Tamam, çok okudum ya. Hadi gidelim.
Ah, zavallılar.
Adam ölmüş. Ee, ben nereden çıkacağım buraya? Ha, şuradan bir yol yordum ama illa bizim maymun yapacak. Şimdi Musa olsaydı maymun Musa zaten.
Oraya mı tırmanmaya çalışıyordun?
Kaç canla kazandım la? otuz yedi canla.
Ve bu çizmelerle.
Da yeter yeter, bir yerde kırılmasın ya. Lan bu adamı niye çıkarıyorum lan?
Eminim bu sana lazım değildir.
Aa, harbi kazık aldık ha, tamam. Ha, anladım. Kazı ver kardeş.
Evet. İşe yarıyor.
Ee, nereden gideceğiz ki? Tamam. Ne oluyor lan? Heh. Lan sen oradan geri zekalı.
Ah gayret.
Bak bak. Ha oğlum, Brota sopladım ha. Çok iyiyim lan ben.
Tamam.
Şaka mı bu?
Güzel. Harbi gazı nerede bulursa çok işimize yarar ya. <laughs> E yazdığı şeye bak ya. Yat yapma şöyle şeyler.
Musa gaza geliyor sonra.
Oha. Oğlum o niye sıkıyor lan?
Hareket var mı? Sanırım bir şey gördüm. Ağaçların hemen orada.
Hey, orası sık ağaçlı. Her şey oynuyor. Bir şey göremiyorum.
Tamam millet, yanlış alarm. Gözünüzü dört açın.
Ya abicim bunların ne işi var ya?
Hadi gidelim.
Oyun mu drop yedi? Ya oğlum yapmayın şöyle şeyler ya. Hey.
Letgo'da sürekli bildirim atmaya başladı ha.
Peki hangisini görmüşler?
He.
Büyük ol. Birkaç adamı vurdu, sonra da kaçtı.
Sence diğeri hayatta mıdır?
Cesedini bulana kadar
Çok iyi. Çok iyi.
Nasıl kurtuldular?
Artı bir tane.
adamlar şanslı iş.
Doğru. Ama şanslı hakeme benziyor.
Lan, lan gir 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 gir.
Göreceğiz.
Şunun içine gir.
Bekle. O ses buradan bir yerden geldi.
Gel gel buraya gel hele. Buraya gel hele buraya. Lütfen gel.
Temiz.
Gel bir şey yapmayacağım. Bu dayı geldi aklıma.
<laughs> Vallahi gel, bir şey yapmayacağım. Gel bakayım. İkinci silahımı da aldım. Lan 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 lan. Hadi.
Bugün özelden görmüşüm bunları.
Geber geber. Aa, abicim. <laughs>
Ee, chat'e baksana.
Ne diyorsunuz oğlum? Ya yazmayın şöyle şeyler ya.
En altında, en altta en son yazılan.
Gördüm gördüm.
Ka- kabul ediyor mu yani hiç? Reddetmedim.
Ne diyeyim?
Hey, böcek savarın var mı?
Yayında
Evet, biraz kalmıştı.
geber lan. Abi ben ne güzel indiriyorum lan hepsini. Sessiz sessiz ha.
Polis gelirse çocuklar.
Nereden gideceğimi de bilmiyorum ama. Oha bu maymunlar da atlıyor lan. Ya bakma buraya bakma. Maymun konuşuyor mu kendi kendine?
Yo, hiç konuşmuyor.
He tamam. Abicim çok kişi var ha. Cidden ben bu kadar kişi nasıl öldüreceğim? Çok değil mi?
Değil mi? Ya
Geberse. Sıksam ayrı der. Şimdi hepsi bana bakacak ayrı ayrı. Bence sıkmam lazım ya. Yoksa bu olacak iş değil. Ne diyorsun?
oyunu takip edemem ki şunlar yüzünden.
Yani bence sıkacağım. Başlayayım sıkmaya ya. Çok.
Siktir.
Adamlar iyi sıkıyor ya. İyi sıkmasa. Mesela sıkma lan. Bomba bana mı geldi ha? Öldürer lan. Ha bu kadar mıydı? Zaten gerçi onu öldürdüm lan. Şunu ver bana. Almadım da neyse önemli değil. Gidelim lan artık buradan. Ben nereden gideceğim ki ya? Ee... Oha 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 oha! Mermi geliyor, mermi geliyor. Kaç. Kaç. Kesin nişancı varmış lan bir de bunların.
Aslan.
Cidden mi? Göreceğiz bakalım. Ah tanrım!
Lan oğlum şunu seç lan.
Ah, olamaz.
Abicim ben bunu nasıl yakınlaştıracağım bunu? Ben boku yedim galiba.
Yakınlaştırmak için diyor. Heh. Çıkar kafanı, çıkar kafanı. Öldü o.
Musa Bey'i geçecekmişsin.
Ne?
Sen Musa Bey'i geçecekmişsin. Doğru mu?
Neye geçermişim?
Biraz daha oynarsan ne?
He. Ya chat'i tam okuyamıyorum ben. Bunlar bir şeyler <laughs> yazıyorlar ama. Zıpla zıpla zıpla. Çok iyi. Şimdi ben gidiyorum ama galiba doğru yerden gidiyorum diye düşünüyorum.
Tamam. Nereye gitmeli?
Gel buradan. Şöyle. Vay sen. Korktum. Zıpla bakayım buradan. Gideceğimiz yer belli.
Bu da ne?
Bırak bırak, ben okumayacağım bu notları. Boş beleş şeyler yazıyorlar.
Vay canına. Resmen içim ürperdi.
Bana ne milletin hikayesinden ya.
Öyle görünüyor ki Burns'un tayfasının hazineyi bulma şansı benimki kadarmış. Ah, şaka.
Hadi. Hadi.
Ah, lanet olsun.
Şu yaşadığımız şeylere bak ya. Aha biri geldi.
Kaskını kırdım bin defa.
Sonunda buldum.
Az kalsın kafanı uçuruyordum.
Sam. Ah, iyisin.
Evet, beni alt etmek kolay değildir. Seni de sağlam gördüğüme sevindim. Hadi, bulmamız gereken bir hazine var.
Ya yazmayın şey.
Bir dakika dur biraz.
Bunlar ne yazıyor ya? Ya sen moderatör değil misin?
Biz ne bok yiyoruz böyle?
Sizlere şunların boş yorumlarını ya.
Ne demek o?
Şu demek, bütün teçhizatımız şu anda Hint Okyanusu'nun dibinde.
Abicim silmekle bitmez bunlar. Silince gücenir şey.
Tamam, biz de gider Nadine'in ordusundan çalarız.
Güceniyorlar bence.
Evet, bir de o var tabii. Bir orduya karşı mücadele veriyoruz.
Ne olmuş? Şimdiye kadar çok iyi idare ettik.
Ama şimdi ebesinin köründe bir yerde mahsur kaldık.
Zaten amacımız buraya gelmekti, hatırladın mı?
Evet ama o zaman bir kaçış planımız vardı.
Bak, önce beni bir dinle. Çılgın bir önerim var.
Efendim Nihat.
Şimdi aşağı inelim ve Rafe'in teknelerinden birini çalalım.
Tekneler bekleyebilir.
Sen mi ben mi?
Burada ne yaptığımızı söyleyeyim mi? Hayatımı kurtarmaya çalışıyoruz. Tamam mı? Ve bunu da ancak o ormanın içine girip Libertalia'yı bularak yapabiliriz.
Allah Allah.
Söylesene, korsan kolonisine ait bir işaret falan mı gördün? Çünkü ben bir bok görmedim.
Sence de şüphelenmek için biraz geç kalmadın mı?
Bak diyorum ki en azından Avery'nin gizli korsan ütopyasının
Bak bak bilgi veriyor bak. Info
Yok,
gerçekleşmemiş olma
veriyor.
bir gör izlememiş.
ihtimalini göz önünde bulundurabilir miyiz?
Oh.
Ben de öyle düşünüyorum.
Belki de ne bileyim bu fanteziyi daha fazla kurcalamak yerine seni kurtarabilecek gerçek bir planın üzerine yoğunlaşmalıyız.
O hazineyi bulana kadar bu adayı karış karış aramam gerekse de vazgeçmeyeceğim. Bak, eğer burada yaptığın şey gerçekten kafanı karıştırıyorsa hemen evine dönebilirsin Nathan.
Bir dakika, bir dakika. Eve mi döneyim? Sen kafa mı buluyorsun? Seni buraya getirebilmek için neleri feda etti biliyor musun?
Ben de çok şey feda ettim. Tamam mı? Hayatımın son on beş yılından bahsediyoruz.
Bunun konuyla bir alakası yok.
Her şey onunla alakalı Nathan. Ne?
Keşke bulsak şurada ya, var ya. İmkansız bir şey de. Bu sahneyi sanki hatırlıyorum lan.
Ama inanmıyorum.
Hala eve gitmek istiyor musun?
Aha bir şeyler bulduk ha.
Bakalım başka neler bulabileceğiz.
Şaka gibi ya.
Şaka şaka değil şaka.
Evet doğru. Başlasın bir tanesi. yetmiş yedi canla kaybettim. O roket bir saniye erken düşseydi ne olurdu? Bakayım.
Vay canına.
İyi bir başlangıç yaptık.
Evet, kalan kısmın asılı toprak ve kayanın altında gömülü oldu.
Aa, bulduk lan bir, bir şeyler ha.
O zaman moderatör. Aa, burada moderatör değilim. Öbür hesaba geçeceğim bekle.
Sam, buraya.
Geliyorum.
Ha, buradan mı gidiyoruz? Bence buradan. Bırak bırak.
Evde kimse yok.
Buradan geçebilir misin?
Bu yer daha iyi günler görmüş. Ne dersin?
Geçemezsin.
Evet, çatıya biraz tamir gerek. Umalım da bu şey kafamıza falan inmesin.
Zaten böyle şeyler de bizim yine geleceğimiz zamanı bulur ki inmek için. Bunun altından geç işte ya, engelle.
Bir saniye.
Sam, bu taraftan.
Kafam karıştı lan.
Oğlum çatı matı bir şeyler çökecek bence de.
Kıpırdayacak gibi görünmüyor.
Hey Nathan. Galiba bu taraftan bir yol var.
Tamam git oradan o zaman.
Bu taraftan Nathan. <coughs> Ha, tozluymuş.
Tamam, büyük bir yer görünce orayı bıraktım ama.
Evet, burada cidden büyük bir ustalık konuşturulmuş.
Evet ama bu duvar ustaları nereden gelmiş? Ortalama bir gemide iyi marangozlar olur, fıçıcılar olur ama... Duvar ustası olmaz.
Bak info vermiş bunlar. Siliyorum bunları.
Ben okumadım.
Yanlışlıkla okuma.
Vay be, bir kamera için neler vermezdim.
Bir, bir tane var.
Hadi lan, ciddi misin?
Musa oynamış mı ki benden sonraki şu bölüm?
Evet, öyle. Diğer eşyalarımızla birlikte teknede.
Nihat oynamış geçen sene bunu.
Nasıl niye nasıl oynamış lan bunu?
Ha,
Geçen sene bitirmiş.
Ha, o zaman Nihat'ın Nihat info info verme. Biz oyun oynuyoruz işte, ne güzel oyun zevkimiz için sıçma yani. Biz nereden gideceğiz ki? Ee, buradan değil bence.
hadi.
İzledim.
Buradan sadece hazine bulduk o kadar.
Ah, tekrar gerinebilmek iyi geldi.
Aynen öyle. Hey, bir çıkış yolu var.
Ah, birimizi kaldırsak bile çok yüksek. Üzerine basacağımız bir şey bulalım.
Ya sen ne nazlı çıktınız, ben anlamıyorum ki ya. Ne var, zıpla mupla bir şeyler yap.
Ne yapmasın? O son kısmını söylemişti ya daha demin.
Bak bir kasa, bir fikrim var.
Aha.
Hadi bakalım. Dikkat!
Bak şimdi bu düşe bak. Mesela düşüş çok saçma bak. Düşüyor.
Ya tekrar iş başındayız. Bunu görmek isteyeceksin.
Oo, şuraya bak.
Oh.
Şş, Musa'ya da kılıç vermişsin. Musa'nın kılıcını alsana.
Ne görüyorsun?
Musa'ya kılıcı alıp başka bir kılıç vereceğim.
Burada ev falan yok. Geniş bir sokak.
Bu kim?
Belli ki daha çok ticari sokak gibi bir şey.
Orama koma burama ko kırk dört diye birisi geldi.
Evet, fark etmeyecek sandım. Ne görüyorsun?
Benden duymak istiyorsun değil mi?
Evet, senden duymak istiyorum.
Pekala. Libertalia.
<laughs> Libertalia! Düşünsene, onca yıldır kayıp olan efsanevi korsan ütopyası üç yüz yıl sonra bulundu. Hem de Samuel Drake tarafından.
Ve...
Ve, ve onun yanında takılan genç, daha az yakışıklı kardeşi de bu şerefe nail oldu.
Aslında bir facecam olsa var ya.
Bir gün senden bir şeyler olacağını biliyordum.
Bize bizi gibi kötü.
Bilgin olsun, bu benim ilk kayıp şehir keşfim değil.
Şş, konuşma. Anın tadını çıkar.
Oğlum şuraya bak lan. Şu kadar ev var var ya.
Nereden başlamak istersin?
Şuradaki binadan başlamaya ne dersin?
Ah, şu devasa koruma kulesi olan bina mı?
Evet. Gidip bir bakalım kim koruyormuş.
Bana uyar.
Evet.
Bu yani... <laughs>
Video buraya kadardı. Buraya kadar izlediyseniz abone olup like atmayı unutmayın.